Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
8'de Sağlık'ta şimdiki konuğumuz kalp ve damar cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Uğur Filizcan. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz hocam.
Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun hocam, çok teşekkürler. Hocam son dönemde çok popüler minimal invazif kalp ameliyatları, bunlar nelerdir, nasıl yapılır?
Şimdi minimal invazif kalp ameliyatı deyince biliyorsunuz eskiden, daha doğrusu hala yapılan kalp ameliyatı olacak bir hastaya kalp ameliyatı olacaksın dediğiniz zaman hastanın aklına hemen şu geliyor. Nasıl yani hocam? Buradan buraya yaracak mısınız? Tabii bu korku ve endişe cerrahları, kalp damar cerrahlarını yeni bir takım arayışlara yöneltti. Bu yüzden yeni bir takım teknolojiler geliştirmeye başladılar. Yeni bir takım aletler çıkmaya başladı. Bununla birlikte minimal invazif dediğimiz kalp cerrahisi ortaya çıktı. Aslında minimal invazif bir sürü, bir sürü cerrahide, siz de biliyorsunuz.
Evet.
Kadın doğumda da, ürolojide de daha az girişim, daha popüler.
Hep popüler artık.
Bundaki amaç ne? Bundaki amaç daha az, daha küçük kesiklerle hastaya hedef cerrahiye yönelik girişimler yapmak. Minimal invazif kalp cerrahisi de bu amaçla göğüs kafesini yarmadan daha küçük kesiklerle hastayı ameliyat etmek amacıyla meydana gelmiştir.
Evet. Açık cerrahiyle farkı tam olarak bu mudur hocam? Yani
Açık cerrahiyle aslında bir farkı yok. Sadece girişim yeri açısından bir farkı var. Hasta daha konforlu. Yani göğüs kafesi açılması dediğim gibi her zaman hastayı korkutuyor. Minimal invazif cerrahide daha küçük kesiklerle, mesela girdiğiniz, yapacağınız ameliyatın çeşidine göre daha küçük kesiklerle ameliyatı yapmaktır. İkisindeki arasındaki fark sadece bu. Normalde herhangi bir ameliyat şeyi açısından bir farkı yok.
onun dışında hiçbir fark yok. Evet hocam.
Peki bypass da hocam ya da bu kapalı bypass da bunun içerisinde mi oluyor?
Evet, yani son zamanlarda çok popüler biliyorsunuz o halk arasında kapalı bypass. Aslında ciddi bir farkı yok. Sadece kapalı bypass dediğimiz normal göğüs kafesi açılmadan sol memenin altından bypass yapılması. Ha, bunu herkese yapabilir misiniz? Ben herkese yapmıyorum mesela. Çünkü her hastaya uygulanacak bir şey değil. Minimal invazif cerrahi de esasında her hastaya uygulanabilecek bir şey değil. Çünkü minimal invazif cerrahi, özellikle kalp damar cerrahisinde hedefe yönelik bir ameliyat yapmanız lazım. Daha kompleks ameliyatlar olacağı zaman, mesela bir kapak ameliyatı yapacaksanız hedefe yönelik minimal invazif yapabilirsiniz. Bir bypass yapacağınız zaman minimal invazif bir şekilde yapabilirsiniz ama kapak, koroner artı başka bir şey değişecekse minimal invazif cerrahi bence çok uygun değil.
Evet.
Peki hocam şimdi böyle minimal invaziv deyince aslında hem konfor hem de kulağa çok daha masum geliyor aslında. Peki şimdi bypass olması gereken bir hasta minimal invazif isteyebiliyor mu? Buna neye göre karar veriyorsunuz? İsteyen herkes uygun mudur bu tedaviye?
Şimdi tabii hasta hep minimal invazif ister, hep küçük ister.
Evet.
Aslında bunu sipariş cerrahi olmaz. Ben şahsen kalp cerrahisinde sipariş cerrahi. Hasta geliyor hemen, hocam bana kapalı bypass yap. Anatomisi uygun değil, akciğerleri uygun değil, damar yapısı uygun değil.
Evet.
Buna minimal invazif yapılabilir mi? Yapan arkadaşlar olabilir ama ben şahsen önermiyorum. Bence her hastaya uygun bir şey değil minimal invazif cerrahi. Bu konuda bence hastalar doktorlarına güvenmeli ve doktor hangisini tavsiye ediyorsa onu uygulamalı. Çünkü sonuçta sadece bir aylık bir dönem minimal invazifde fark ediyor. Çünkü bütün iş sternumun kesilmesi. Sternum kesilmesinden buradan buraya yarıldı mantığı hastayı korkutuyor. Konfor açısından ilk bir aylık iyileşme döneminde tabii ki minimal invazif cerrahi çok daha konforlu, hasta açısından çok daha rahat, hasta açısından işe dönüşü, yaşama dönüşü, ondan sonra sosyal yaşama dönüşü çok daha iyi.
Peki hocam robotik cerrahi ile arasında fark var mı?
Robotik cerrahi de esasında işte bu bir minimal invazif cerrahidir.
Minimal invazif.
Minimal invazifin bir konsol ve 4-5 kolundan oluşan, artık teknoloji gittikçe gelişiyor. Marka vermeyeyim, o markanın yeni jenerasyonları çıkıyor, başka jenerasyonları çıkıyor. Bir fark var, şöyle bir fark var. Robotik cerrahide biliyorsunuz bir konsolda cerrah duruyor. Esas yardımcıları o kollar yardımıyla şey yapıyor. Robotik cerrahinin bir avantajı daha büyük, daha direkt vizyon değil, 3 boyutlu kameralarla çok daha yakın bir şekilde görebiliyor. Ama tabii herkes yapabiliyor mu bunu? Herkes yapamıyor. Ciddi bir eğitim gerekiyor buna.
Biraz evet.
Yapanlara saygı duymak lazım.
Peki hocam ameliyat sonrasındaki iyileşme sürecinden biraz bahsetsek. Süreç nasıl ilerler? Hastayı neler bekler bu süreçte?
Ameliyat sonrası iyileşme tabii minimal invazifte daha rahat. Ağrı açısından bakarsanız kemik ağrısı özellikle açık kalp cerrahisi olan, aslında hepsi bir açık kalp cerrahisi. Yani minimal invazif de bir açık kalp cerrahisidir. Sadece girişim yeri açısından. İnsizyonları daha küçük olduğu için daha az kanama, enfeksiyon riski daha az, konforu, kendi yaşam süresi bilmem nesi hepsi çok daha daha konforlu bir yaşama sürüyor. Daha çabuk.
Sosyal hayata daha erken dönüyor değil mi?
Sosyal yaşam daha şey.
Evet.
Hastaları en çok korkutan yan yatma mesela. Normal klasik cerrahide biliyorsunuz kemik kesildiği için hastaya bir ay en az bir ay, genç bazısına 2 ay yan yatmayın diye öneriyoruz. Bu yan yatma meselesi hasta için büyük bir problem. Bir de şu ellerini sürekli burada koyacaksın, ellerini kullanmayacaksın. Bunlar hasta için ciddi bir problem.
O yüzden tercih ediyorlar.
Bunları aradan çıkartıyoruz en azından, değil mi? O tedavi sürecinde.
<laughs> Evet, onları aradan çıkartıyoruz.
<laughs> Evet.
Süre olarak fark ediyor mu hocam? Yani açık, kapalı, minimal, robotik.
Ameliyat süresi. Ameliyat süresi fark ediyor. Ameliyat süresi fark ediyor çünkü minimal invazif cerrahide mesela kapak ameliyatları şuradan yapıyorsunuz. Daha küçük bir kesi, daha küçük bir şey. Cerrah için süre fark ediyor. Çünkü daha küçük bir alanda çalışıyorsunuz. Direkt vizyonla ya da çeşitli aletler yardımıyla, endoskop yardımıyla görüyorsunuz. Küçük bir alanda çalıştığınız için daha dikkatli olmak zorundasınız. Çünkü oluşabilecek bir şeyde kontrol etmeniz çok daha zor. O yüzden ameliyat süreleri daha uzun. Minimal invazifte her zaman.
Peki hocam, ameliyat esnasında bazen terslikler olabiliyor.
Hı hı.
Komplikasyon gelişebiliyor. Yani böyle bir durumlarda invaziv ve açık ameliyatlardaki aradaki farkı nasıl oluyor?
En büyük sorunlardan bir tanesi de bu.
Müdahale açısından.
Minimal invazif cerrahide dediğim gibi ameliyat süresi daha uzun olmasının nedeni o.
Evet.
Daha yavaş, daha kontrollü çalışmanız lazım. Çünkü sonuçta küçücük bir alanda çalışıyorsunuz. Bir komplikasyon olduğunda klasik cerrahide onu kontrol etmeniz çok daha kolay. Minimal invazifte çok daha zor. Çünkü endoskop yardımıyla yaptığınızda birdenbire bir kanama oluyor. Kanamayı görmeniz çok zor. Ya da küçük bir alanda oluyor, kanamayı görmeniz çok zor. Herhangi bir yerde herhangi bir yaralanma ya da bir şey olduğunda onu kontrol etmeniz çok zor. Açık cerrahide bu çok daha kolay. Çünkü direkt vizyon, her şey önünüzde.
Daha kontrol altında.
Alan geniş.
<laughs>
Alan geniş. Yani bir komplikasyon çıktığında minimal invazifte kontroller çok daha zor. Açık cerrahide çok daha kolay.
Peki hocam genel hastalarımıza, izleyicilerimize genel kontrol açısından ne önerirsiniz? Ne kadar sıklıkta gelsinler, ne zaman gelsinler, neye dikkat etsinler?
Aslında bu şey bizim kendi konseptimizde biz hastayı ameliyat ettikten sonra 5. ya da 6. gün taburcu ediyoruz evine. Ondan sonra bir hafta 10 gün sonra dikişlerini alıyoruz. Biz kendi konseptimizde ondan sonra kardiyolojiye devrediyoruz. Ondan sonraki aylık kontrollerini kardiyoloji yapıyor. Bu kapak ameliyatı olsun, bypass olsun ya da diğer cerrahilerde, diğer ameliyatlarda hepsinde biz konsept olarak böyle diğer, yani cerrah takip etmiyor. Ondan sonra kardiyolog takip ediyor. Doğrusu da bu zaten.
Peki hocam, müdahale ettiğiniz hastalarda ilerleyen dönemlerde tekrar bir ameliyat gerekti. Bu durumda da invaziv öneriyor musunuz yoksa?
Minimal invazif.
Evet, minimal invaziv öneriyor musunuz?
İkinci ameliyatlar her zaman çok daha zordur. Yani bu klasik cerrahi olsun, minimal invazif cerrahi olsun her zaman zordur. Ben şahsen ikinci ameliyatlarda ameliyatın çeşidine göre minimal invazif cerrahi öneriyorum. Her hastaya önermiyorum. Çünkü ilk ameliyatta kalbin etrafında bir sıvı vardır, bir zar, perikard dediğimiz. O içerisinde bir sıvı olduğu için kalbin herhangi bir yere yapışmasını engelliyor. Ama siz onu ilk ameliyatta açtığınız için artık orada bir sıvı yok.
Dolayısıyla yapışıklıklar oluyor. İkinci ameliyatlarda bu yapışıklıklardan dolayı minimal invazivde kontrol etmeniz çok zor. Herhangi bir yaralanmada, herhangi bir bozulmada bunu kontrol etmeniz çok zor. Duruma göre yaptığım ameliyatlar çok var ikinci ameliyatlarda. Ama hastanın önceden bir takım tetkiklerden geçip buna uygun olup olmadığını görmek gerekiyor.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık hocam.
Evet.
Sağ olun.
8'de Sağlık'ta konuğumuz kalp ve damar cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Uğur Filizcan'dı. 8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.